Bir gün Hazreti Ömer halkın durumunu teftiş etmek ve kimseye görünmeden onların haberlerini öğrenmek için gizlice dolaşıyordu. Yolda yaşlı bir kadın gördü. Ona selam verdi ve müminlerin emiri Ömer'in ne yaptığını sordu. Kadın şöyle dedi: Allah onu benden yana hayırla ödüllendirmesin. Ömer sordu: Neden? Yaşlı kadın cevapladı: Çünkü o müminlerin emiri olduğundan beri vallahi bana ne bir dinar ne de bir dirhem yardımda bulundu. Ömer ona dedi ki, peki bu durumda olan senin halini Ömer nereden bilsin? Yaşlı kadın şöyle dedi: Sübhanallah. Vallahi bir kimsenin halkın işini yönetip de memleketin doğusuyla batısı arasında ne olup bittiğini bilmemesini hiç düşünmezdim. Bunun üzerine Ömer ağladı ve şöyle dedi: Ey Ömer! Yazıklar olsun sana! Bu yaşlı kadınlar bile senden daha bilgililer. Ey Ömer! Sonra kadına döndü ve dedi ki, Ey Allah'ın kulu, Ömer'den olan hakkını bana kaç dinara satarsın? Çünkü ben onu, Ömer'i, ateşten korumak istiyorum. Yaşlı kadın, Allah sana rahmet etsin, benimle alay etme dedi. Ömer, ben alay etmiyorum dedi ve yaşlı kadın razı olana kadar ısrar etmeye devam etti. Sonunda onun hakkını yirmi beş dinara satın aldı. Ömer bu haldeyken oradan Hazreti Ali ve Abdullah bin Mesud geçiyorlardı. Ömer'e, Selamun aleyküm, ey müminlerin emiri dediler. Bunun üzerine yaşlı kadın irkildi, korkuyla başını ellerinin arasına aldı ve şöyle dedi: Eyvahlar olsun! Müminlerin emirine yüzüne karşı mı sövdüm? Ömer ona şöyle dedi: Sana bir şey yok, korkma, Allah sana merhamet etsin. Sonra üzerine yazı yazmak için bir parça kağıt istedi ama bulamadı. Bunun üzerine elbisesinden bir parça kopardı ve şunları yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, Ömer'in falan kadından emir olduğu günden şu güne kadar olan hakkını yirmi beş dinar karşılığında satın aldığıdır. Kadının kıyamet günü Allah Teala'nın huzurunda durduğunda talep edebileceği her şeyden Ömer beridir. Buna Hazreti Ali ve Abdullah bin Mesud şahit oldular. Ömer yazıyı oğluna verdi ve şöyle dedi: Ben öldüğüm zaman bunu kefenimin içine koy. Rabbime onunla kavuşayım.